yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Mücadele ve Uluslararası Dayanışma Günü nedeniyle mesaj yayımlayan Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan, dünyada halen ekonomik özgürlüğünü kazanamayan, psikolojik ve fiziksel şiddete uğrayan kadınların olduğuna dikkat çekti. Kadına yönelik şiddete karşı mücadele ve Uluslararası Dayanışma Günü nedeniyle mesaj yayımlayan Doktor Ahmet Savaşan, dünyanın dört bir yanındaki kadınların evde, iş yerinde, siyasette ve hayatı pek çok alanında eşitsizlik yaşadığını ifade etti. Ve kadına yönelik şiddetin altında yatan asıl unsurun eşitsizlikten ve kadına yönelik geleneksel tutumdan kaynaklandığını işaret etti. Eşitliğin sadece yasalarda bulunmasının yetersiz olduğunun altını çizen Doktor Savaşan, düşünce yapısında değişime ihtiyaç olduğunu belirterek bu konudaki eğitimlerin ve farkındalık çalışmalarının önemine vurgu yaptı. Eşitsizliğe ve hiyerarşiye dayalı geleneksel cinsiyet rollerinin pekiştirildiği toplumlarda kadına yönelik şiddet eğiliminin arttığına işaret eden Savaşan, dünyanın pek çok yerinde halen kadınların yemeği yaktığı, cinsel ilişkiyi reddettiği ya da kocasının kurallarına uymadığı için fiziksel şiddete maruz kaldığına dikkat çekti. Kadınların bedeninden çok ruh sağlığının hedef alındığını ifade eden Savaşan, kadınların daha çok bağırma, korkutma, küfür veya hakaret, aile ve arkadaşlarla görüştürmeme, kıskançlık bahanesiyle sürekli kontrol altında tutma, tehdit etme ve şantaj yapma gibi eylemlerle psikolojik şiddete uğurladığını altını çizen Ahmet Savaşan, bu konuda acilen hem ailelere yönelik hem de iş yerlerinde farkındalık eğitimlerinin yapılması ve kadınların güçlendirilmesi gerektiği ifadelerini kullandı.